İlla ve illa Allahu Teala bize emrediyor. Kullarım bakın ben size söylüyorum. Sizin bir düşmanınız var. Adı şeytan. Çok tehlikeli. Babanız Adem'e de düşmandı. Anneniz Havva'ya da düşmandı. Bütün peygamberlerin düşmanıydı. Bütün insanoğlunun düşmanıydı. İlk Kabil'i katil yapan sebep onun vesvesesiydi. Bak size büyük bir düşmandan bahsediyorum. Bunların adımlarından gitmeyin. Uzak durun bu şeytandan. Başka bir düşman daha var. Bu da dokuz tane şeytandan daha şiddetli. Bak şeytanı kovmak kolay, nefsi iman ettirmek zor. Nefis ne olacak ama? Dokuz tane şeytan var içinde. Bu nefsi ancak ve ancak iman ettirebiliyorsun. Kovmakla nefis gitmez. Eğer ki nefsini iman ettirmek istiyorsan başka ki yolu yok. Çünkü ya kafir kalır ya iman eder. Arası yok. Ya tam mümin ya tam kafir. Yarım mümin olmaz. Bak amelen yarım mümin olursun amelen. Namazını kılmayan amelen yarımdır. Çeyrektir. Ama iman bakımından, inanç bakımından ya Müslüman ya kafir. İşte nefis de aynen öyle. Ya tam mümin ya tam kafirdir. Nefsi iman ettirmen lazım. İşte diyor ki şeytan, şeytanı kaçırmak çok daha kolay olabilir. Ama nefsi iman ettirmek çok çok daha zor. Onunla çok uğraşacaksın. Cedelleşeceksin. İstediğin tersini yapacaksın. Ne istiyor senden? He? Tam tersini yapacaksın. Hiç bırakmayacaksın. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar bırak. Kim şeytanın vesveselerine uyarsa, onun izini takip ederse mutlaka kaybeder ve hüsrana uğrar. Fitne, fesat, fuhuş, zina, faiz, kumar, içki. Hep şeytan sana telkin ediyor bunlar. Bu içki işi de çok büyük bir bela. Hele şimdiki gençlerde, bilmiyorum şu anki yeni gençlik sanki alkole değil de daha çok uyuşturucuya meraklı gibi geliyor bana. Böyle gençlere anlatın bak, benden size söylemesi. Bu uyuşturucu işi çok ciddi sorun. Hiç başlattırmayacaksın. Bak yapma etme evladım, bu haram diyeceksin ya. Nasıl içki haram, nasıl viski haram, nasıl rakı haram, bu da aynı ya. İçme. Beyin mi kalıyor içende? Bak kenevirden yaprak sarması yapıp yesen caiz. Mesela rakı neyden yapılıyor? Anasondan. Anasonu ye, şifalı. Çok iyi. Bağırsaklarında, midende ne sorun varsa çok iyi gelir. Ama rakı olunca haram işte. Bira buğdaydan yapılıyor. Ye buğdayı sabaha kadar. Ama bira olunca caiz değil işte. Şarap üzümden yapılıyor. Üzüm suyu, sirke sabaha kadar iç. Ama şarap olunca haram oluyor işte. O yüzden uzak dur yani. Ne dertler, ne sıkıntılar var ya. Bu nasıl iş ben anlayamadım gitti ya. Müslümanlar bu işi yapıyor. Ben akıl erdiremiyorum. Pisliklerden, bu şeytani işlerden temize çıkmanın yolu Allah'ın yardımı. Ama Allah'ın yardımının sana erişmesi için de Allah-u Teala buyuruyor ki güzel kulluk yapacaksın. Bak ben yardım ederim o zaman. Allah'a kulluğu güzel becerebilirsek Allah'ın yardımı gelecek. Beş vakit namazını bir kere en önde.
E sonra büyük günahlardan sakınmak, zina etmeyeceksin, içki içmeyeceksin, kumar oynamayacaksın, iftira atmayacaksın, sihir büyüyle uğraşmayacaksın, adam öldürmeyeceksin, faiz yemeyeceksin. Bunlardan uzak durdu mu Allah'ın yardımı gelecek.